Häfele'nin ofis donanımları dünyasına hoş geldiniz. İş yerlerimiz evlerimizden sonra bizim ikinci adresimiz. Nasıl evlerimizde konforu ve şıklığı arıyorsak, verimli çalışmak için de ofislerimizde aynı konforu ve şıklığı aramak tabii ki hakkımız. Bunu amaç edinen Häfele bu doğrultuda kullanıcılar için ürünler tasarlamakta ve sunmaktadır. Mobilya donanımlarında vazgeçilmez ürünlerden biri tabii ki masalarımız. Ofis masalarında özellikle iskelet yapısı sayesinde birden fazla tasarım yapmak mümkün. Siz çalışma masanızı istediğiniz tasarımda yapabilirsiniz. Bu masalar ergonomik olması açısından yükseklik ayarlıdır. Häfele'de manuel yükseklik ayarlı masa sistemlerimiz mevcut. Ama biz sizinle bugün elektronik masa sistemlerinden bahsetmek istiyoruz. Elektronik masa sistemleri elektrikli bir motor sayesinde masa yüksekliğini kademesiz olarak indirmenizi ya da istediğiniz yüksekliğe kaldırmanızı sağlamakta. Bu sayede siz çalışma için istediğiniz yüksekliğe masanızı getirebiliyorsunuz. Hatta çalışma şeklinize göre hafızaya aldığınız yükseklikle sadece bir tuşa basarak masanın o yüksekliğe inmesini ya da farklı bir yüksekliğe kalkmasını sağlayabiliyorsunuz. Häfele her zaman için ürünlerinde kullanıcının sağlığını ve güvenliğini düşünmektedir. Gördüğünüz bu masa sistemi Atlas Duo. Atlas Duo çift motor sistemine sahiptir. Çift motordan dolayı da taşıma kapasitesi yüz yirmi beş kilogramdır. Ve yükseklik olarak da beş yüz seksen ile bin iki yüz otuz milimetre yüksekliği arasında masanızı kademesiz olarak ayarlayabilirsiniz. Kademesiz olarak diyorum, istediğiniz herhangi bir yükseklikte masanızı bırakabilirsiniz. Häfele kullanıcıların sağlığını ve güvenliğini ön planda tutmaktadır. Sonuç olarak bu elektrikli motorlu sisteme sahip bir masa sistemi. Eğer yanlışlıkla ben çalışırken kazara bunu indirmeye çalışırsam sıkışma riskiyle karşı karşıya kalırım. Gelin Häfele bu olayı nasıl çözmüş birlikte inceleyelim. Masamızı indiriyoruz. Masa bir engelle karşılaştığı zaman otomatik olarak duruyor ve kendini yukarı doğru atıyor. Bu sayede emniyet sağlanmış oluyor. Häfele ürünlerinde kullanıcılara konforu sunarken stil ve renk uyumuna da dikkat eder. Ama stil ve renk uyumunun dışında Häfele'nin dikkat ettiği bir konu daha vardır ki projelerde bütçe uyumluluğu. Burada gördüğünüz masa Atlas Single. Atlas Single tek motor sistemine sahip, elektrikli, yükselen ve alçalan bir masa sistemidir. yetmiş beş kilogram taşıma kapasitesine sahip olan Atlas, istediğiniz yükseklikte bırakabileceğiniz bir donanıma sahiptir.
Kumandayla kontrol ediliyor ve istediğiniz yükseklikte kademesiz olarak bırakabiliyorsunuz. Ofislerde verimli bir çalışma ortamı için masamızın düzenli olması son derece önemli. Häfele bu konuda gerçekten de uzmanlaşmış durumda. Örneğin en büyük problemimiz ve en çok kullandığımız ekranlarımız. Ekranlarımız normalde masa üstünde çok fazla yer kaplar ve kablo bağlantıları sayesinde bir görüntü kirliliği oluşturur. Elipta ekran tutma aparatımız sayesinde siz ekranınızı istediğiniz gibi ve dilediğiniz zaman döndürebilir, hareket ettirebilirsiniz. Ayrıca bizim için ergonomi son derece önemli. Sürekli olarak aynı şekilde çalışmak maalesef iskelet ve omurga sistemlerimizde hasarlara yol açıyor. Pozisyonumuzu her zaman değiştireceğimiz zaman ekranımızın da ayarını değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda bu pandemi sürecinde arkadaşınızla yaptığınız bir projeyi paylaşmak istediğinizde arkadaşınızı yanınıza çağırmak artık bu süreçte son derece tehlikeli. Yapabileceğiniz şey ekranı sadece ona doğru çevirip projenizi görmesini sağlamak. Häfele ekran tutucular sayesinde işlerimizi çok kolaylaştıran tabletler için de bir çözüm bulmuş durumda. Masanıza gömerek monte ettiğiniz sistem tabletinizi son derece kolay bir şekilde kullanmanızı sağlıyor. Ofislerin vazgeçilmez ürünlerinden biri de keson sistemleri. Häfele Matrix Box P çekmece sistemi ile kesonları yapmanız son derece basit hale gelmiştir. Örnek olarak burada gördüğünüz gibi sistem tam açılım ve elli kilogram taşıma kapasitesine sahip. Kapattığınız zaman kapaklarınız yavaş ve sessizce kapanıyor. Dolayısıyla çalışırken bu size konforlu bir çalışma ortamı sunuyor. Yavaşlatma sisteminin dışında isteğe bağlı olarak basaç versiyonları da mevcuttur. Keson sistemlerinde en önemli konu, biz buraya defterlerimizi, kağıtlarımızı ve birçok dokümanımızı koyduğumuzdan dolayı bütün çekmeceler açılıyor olsaydı dolabın içi boş kalacaktı ve devrilme tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktık. Ama Häfele'nin bu keson sistemiyle gördüğünüz gibi anti-tilt özelliği sayesinde bir çekmece açıkken diğer çekmeyi açmanız imkansız ve bu da güvenliğiniz için son derece önemli. Ofislerde kilitleme son derece önemli. Birçok kıymetli evrağımızı saklamamız ve güvenle saklamamız gerekiyor. Häfele bu konuda da gerekli hassasiyeti her zaman göstermektedir. Häfele'nin birçok kilit sistemi mevcut. Bunlardan bir tanesi de şifreli kilitleme sistemimiz. Kesonlarımızı açıp kapıyoruz ve sizin belirlediğiniz bir şifre ile sistemleri tamamen kapatmamız mümkün.
Yine belirlediğiniz şifreyle çekmecelerinizi açabiliyorsunuz. Bu da sizin güvenli bir şekilde çalışmanızı sağlıyor. Ürünlerinde konfor, stil ve renk uyumuna dikkat eden Häfele, projelerde bütçe uyumuna da dikkat etmektedir. Bir başka keson sistemiyle siz çekmecelerinizi yine Symo üç bin kilitleme sistemiyle güvenle açıp kapatabilirsiniz. Symo üç binin en büyük özelliği master anahtar yapma özelliğine sahip. Bu sayede siz ofislerinizdeki bütün dolapları olduğu gibi keson sistemlerini de master anahtarla açıp kapatabilirsiniz. Çalışma ve toplantı masalarında priz sistemleri, data sistemleri son derece önemli. Häfele bu konuda da inanılmaz ürünler sunarak kullanıcının konforunu sağlıyor. Burada priz sistemlerinde mekanik birçok ürünü kullanmak mümkün. Burada özellikle bahsetmek istediğimiz konu Häfele'nin motorlu priz sistemi V-Turn. V-Turn tek bir tuşa basarak normalde kapalı olan bütün priz sistemlerinin, data kablolarının, U S B bağlantılarının tek bir düğmeyle ortaya çıkmasını sağlıyor. Bu aynı zamanda kullanmadığınız zaman gizleyebildiğiniz priz sistemlerinin ve çeşitli bağlantı girişlerinin gizlenmesini sağlıyor. Ayrıca Häfele hem üretimlerinde teknolojinin en son noktasını kullandığı gibi kullanıcılarının da teknolojinin nimetlerinden faydalanmasını sağlıyor. Motorlu sistem olmasından dolayı maalesef yanlışlıkla elimizin burada sıkışması olası. Häfele bunu düşünerek kapatmaya çalıştığınız zaman kesinlikle kapanmasını engelleyen bir güvenlik mekanizması kullanmıştır. Eğer bir engel yoksa kapatmanız tek tuşla oluyor. Häfele V-Turn elektrikli priz sistemi ile üç farklı renk sunmakta. Beyaz, paslanmaz çelik renkli ve siyah. Häfele'nin elektronik kilit dünyası Dialog'a hoş geldiniz. Dialog elektronik bir kilit sistemidir. Häfele tarafından mühendisliği yapılmış, tasarlanmış ve üretilmiştir. Dialog hem mobilyalarda hem de kapılarla güvenle kullanabileceğiniz bir elektronik kilitleme sistemidir. Özellikle ofislerde kilitleme çok büyük bir ihtiyaç. Çünkü çok kıymetli evraklarla, çok kıymetli belgelerle çalışıyoruz ve bunları güvenli bir şekilde saklamamız gerekiyor. İşte burada devreye Dialog mobilya kilitleri gelmekte. Örneğin burada bir sisteme bakıyoruz. Burada sistemde çeşitli kapaklarımız ve çekmece sistemlerimiz var. Bunların hepsi gördüğünüz gibi kilitli.
Ben bunları açmak istediğim zaman burada anahtarımı antene okuttuğum zaman kapakları açabiliyorum. Bunun açık kalma süresini siz belirleyebiliyorsunuz. Dikkat ederseniz kapağı kapattığımda diğer kapakların açılmadığını görüyoruz. Yani süreyi siz belirleyebiliyorsunuz. Dialog elektronik mobilya kilidini cam kapaklara, alüminyum çerçeveli cam kapaklara, ahşap kapaklara ve çekmece sistemlerine uygulayabiliyorsunuz. Aynı zamanda eğer ofisinizde bir kayar kapak kullanacaksanız bunu da elektronik kilitle çözebilmeniz mümkün. Peki biz bu elektronik kilit sistemlerini nasıl kullanacağız? Örneğin şirketinizde yeni bir arkadaş işe başladı ve onun sadece bir kapağı açmasını istiyorsunuz. Çünkü o dolap ona ait, diğer kapakları açmasını istemiyorsunuz. Yapacağınız aslında üç tane yöntem var. Bunlardan bir tanesi stand alone'da denilen öğretici kartları okutarak anten sistemine o anahtarı kilitlere tanımlayabiliyorsunuz. Örneğin arkadaşımıza bu anahtarımızı verdik. Açmıyor. Çünkü onun sorumlu olduğu dolap bu dolap. Gördüğünüz gibi bu açılıyor. Başka bir arkadaşımız birden fazla görevi var ve birden fazla dolaba erişim hakkı istiyor. Ona başka bir anahtar veriyorsunuz. Gördüğünüz gibi tanımladığınız bütün dolaplara o anahtarla erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu okuyucu anahtarlarla siz istediğiniz kartı istediğiniz kişiye verip hangi dolabı açması gerektiğini belirleyebiliyorsunuz. Diğer bir yöntemse yazılım programı kullanmak. Yazılım programı şu demek, çok büyük bir ofisiniz var. Siz kilitlerin başına gidip her kartı tek tek tanıtmak istemiyorsunuz. Uzaktan tanıtmak istiyorsunuz. Dolayısıyla yazılım programıyla siz vermek istediğiniz kişiye kartı masanızdan okutarak teslim edebiliyorsunuz. Ve bu yazılım programının çok büyük bir avantajı var. Bu mobilya kilitlerini kim, ne zaman açmış hepsini dokümante edebiliyorsunuz. Bu da güvenliğiniz için son derece önemli. Kartları tanıtmanın diğer bir yolu da telefon uygulaması. Telefon uygulamasında da yine siz masanızda oturarak istediğiniz kartı istediğiniz kişiye kolay bir şekilde tanıtabiliyorsunuz. Dialog hem güvenli hem de çok kolay. Häfele'nin elektronik kilitlerdeki çözümü sadece bu kadar değil. Özellikle ofislerde ve konutlarda siz ofisinize ya da konutunuza parmak iziyle girmek istiyorum diyorsanız Parmak iziyle bu sistemi açmanız mümkün. Sadece parmak iziyle değil, tuş kombinasyonuyla da sisteme giriş yapmanız mümkün. Ekrana yavaşça dokunduğunuzda belirlediğiniz şifreyi girip sistem sesli olarak size kapının durumunu gösteriyor ve kapıyı tuş kombinasyonuyla da açabilirsiniz. Sadece bu kadar mı? Parmak iziyle açtınız, tuş kombinasyonuyla açtınız. İsterseniz ofis ya da konutunuzun kapısını anahtarla da açabilirsiniz. Häfele her zaman sizin güvenliğinizi ön planda tutar. Häfele'nin aydınlatma dünyası Lux'a hoş geldiniz. Lux, tak çalıştır prensibiyle çalışan ve elektrikçi ihtiyacını ortadan kaldıran mobilya aydınlatma sistemidir. Häfele yeni geliştirdiği teknolojiyle birlikte Lux beşi kullanıcıların beğenisine sunmaktadır. Lux beş sistemi son derece basit bir şekilde dizayn edilmiştir. Aydınlatmalarımıza güç sağlayan sürücümüz, ona bağlı dağıtıcılarımız. Dağıtıcıya sensör ve aydınlatmaları bağlayabiliyorsunuz. Dikkat ederseniz sürücüden dağıtıcıya giden kablo tek bir hat üzerinde. Dağıtıcıyı isterseniz Bluetooth özelliği olan Connect Mesh ile yaparak aydınlatmalarımızın kumandayla ya da akıllı telefonlarla kontrol edilmesini sağlayabiliyorsunuz. Lux, ihtiyacınıza göre farklı ışık renklerini de sizlere sunmaktadır. iki bin yedi yüz Kelvin sıcak beyaz, üç bin ve dört bin Kelvin soğuk beyaz, beş bin Kelvin gün ışığı beyazı. Lux'un sunduğu diğer aydınlatma renkleri de R G B gördüğünüz gibi farklı ışık renklerinde sizlere hizmet etmekte. Bunun dışında multi beyaz olarak adlandırdığımız aydınlatma sistemi ile de gün ışığı beyazını, soğuk beyazı ve sıcak beyazı elde etmek mümkün. Lux aydınlatma sisteminde şerit ledler ve spotlar mevcut. Spotlar gömme, yüzeye monte olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca farklı renklerdeki spotlarla da mobilyalarınızda renk uyumu sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında stil bütünlüğü olarak da modern ya da klasik tarzdaki spotlar mobilyalarınızda stil uyumu da yakalamanızı sağlamakta. Mobilyalarınızdaki aydınlatmaları Lux sistemi ile farklı farklı sensörlerle açıp kapamanız mümkün.
Buradaki aydınlatma grubunu gördüğünüz gibi dokunmatik bir sensörle açıp kapatıyorum. Bu aynı zamanda dimmer özelliğine sahiptir. Uzun süre tuttuğunuz zaman ışığın şiddetini de azaltabiliyorsunuz. Bunun dışında mekanik açma anahtarlığı ya da açma kapama anahtarlığı birçok çeşidimiz mevcut. Şerit ledleri farklı farklı alüminyum profillerle de kullanmak mümkün. Farklı renklerdeki gömmü alüminyum profillerimiz ve yine farklı renklerde yüzeye monte profillerimiz var. Lux beşin Bluetooth özelliği sayesinde aydınlatmalarınızı kumandayla ya da cep telefonunuzla kontrol edebilirsiniz. Gelin birlikte kumandayla nasıl kontrol edeceğimize bakalım. Ben istersem bütün aydınlatma sistemlerini tek bir tuşa bağlayarak açılıp kapanmasını sağlayabilirim. Örneğin burada gördüğünüz gibi bütün aydınlatmaları tek bir düğmeyle açıp kapatabiliyorum. Yine kumanda sayesinde ben dilersem aydınlatmaların ışık şiddetini kolay bir şekilde düşürebilirim ya da artırabilirim. Kumanda sistemiyle nasıl bütün aydınlatmaların hepsini kontrol ediyorsam sadece tek bir aydınlatma grubunu da açıp kapatabilirim. Gördüğünüz gibi tek bir kumanda sistemiyle ve tek bir tuşla aydınlatmaları kolay bir şekilde ayrı ayrı açıp kapatabiliyorum. Veya da gördüğünüz gibi hepsini açıp kapatabiliyorum. Cep telefonuyla kullanıma gelince de eğer isterseniz cep telefonunuza indirdiğiniz uygulama sayesinde yine cep telefonunuzdan aydınlatmaları kontrol etmeniz mümkün. Bunun için de şöyle bir örnek yapalım. Tüm masa aydınlatmalarımızın açıp kapanmasını sağlayalım. Burada gördüğünüz gibi hepsini açtım. Bunların yine ışık şiddetini eğer çok buluyorsam eğer kapatabiliyorum. Burada diğer bir özelliğimiz multi beyaz aydınlatmalardan bahsetmiştik. Burada gördüğünüz gibi sadece multi beyaz aydınlatmamızı açtım. Şu an gün ışığı beyazında. Bunun sıcaklık rengini düşürerek sıcak beyaza getirebiliyorum. Eğer bunun şiddetini de çok fazla buluyorsam eğer yine aydınlatma şiddetini kısabilirim. Ya da sistemi tamamen kapatabilirim. Lux sadece bir aydınlatma sistemi değil, aynı zamanda bir ses sistemi de. Dolayısıyla siz mobilyanızı bir ses sistemine de çevirebilirsiniz. Lux aydınlatma sistemi ile cep telefonunuzu isterseniz kablolu, isterseniz kablosuz bir şekilde şarj etmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi Lux farklı aydınlatma şekilleri, farklı ışık renkleriyle gerek mutfaklarda, yatak odalarında, oturma odanızda, otellerde ya da ofisinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir sistemdir.
Häfele'nin temassız ürünler dünyasına hoş geldiniz. Maalesef yaşadığımız pandemi sürecinden dolayı biz farklı farklı şeyler öğrenmeye başladık. Daha az temas etmeyi, daha az dokunmayı ve mümkün olduğunca daha fazla dikkat etmeyi öğrendik. Peki bizim ofis gibi yoğun kullanım alanı olan ve birden fazla kişinin kullandığı alanlarda ne gibi çözümler üretebiliriz? Häfele bunu da en iyi şekilde düşündü. Bir kapıyı açmak istediğiniz zaman standartta kolu kullanırsınız ama bu kola birden çok kişi değiyor. Dolayısıyla bulaş riski artıyor. Häfele bunu temassız olarak çalışan kapı açma mekanizmalarıyla da çözmüş durumda. Sistem açıldıktan belli bir süre sonra açık kalıp kendini otomatik olarak kapatıyor. Burada hiçbir şekilde bir yere temas etmeden kapıyı açtığınız için son derece sağlıklı ve güvenli. Temassız olarak açabildiğiniz gibi eğer isterseniz de dirsek butonuyla sistemi kontrol edebiliyorsunuz. Bunların dışında sistemi kart yardımıyla da açmanız son derece mümkün. Örneğin ofisime girmek istiyorum. Tanımladığım kartı gösterdiğim zaman sistem otomatik olarak elektronik kilit sistemiyle de açılmakta. Häfele her ürününde önce insan güvenliğini düşündüğü gibi A D O otomatik kapı açma mekanizmasında da insan güvenliğini ve sağlığını ön planda tutmuştur. Örneğin siz ofistesiniz, dışarıdan arkadaşınız girmeye çalışıyor. Kartını okuttu diyelim. Burada bir canlandırma yapalım. Kapıyı açmaya çalışıyoruz. Sistem beni algıladığından dolayı açılımını durdurdu. Dolayısıyla güven içindesiniz. Häfele'nin temassız ürünler çözümü sadece A D O otomatik kapı açma mekanizmasıyla sınırlı değil. Özellikle ofislerde çok sık kullandığımız ve birçok kişi tarafından kullanılan lavabolarımız da son derece önemli. Häfele burada sıvı sabunluk ve sıvı köpüklüğünü sensörlü yaparak siz temas etmeden ellerinizi kolayca temizlemenizi sağlıyor. Aynı zamanda Orfeo ile de ellerinizi güvenli bir şekilde yıkamanız sağlanmakta. Elinizle temas etmeden kapınızı açmanızı sağlayan ürünler de mevcut. Half Step kapının her iki tarafına monte edilerek kapının ayakla açılmasını sağlıyor. Elinizle hiçbir şekilde temas etmediğiniz için kapılardan güvenle girip çıkabilirsiniz. Häfele kapılarınızı güvenle açabilmeniz için bir ürün grubu daha geliştirmiştir. Healthy Touch. Healthy Touch kapı kollarınıza taktığınız bir kılıf sistemidir ve el değmeden kapınızı dirseğinizle açmanızı sağlar. Healthy Knob, topuz kilitler için geliştirilmiş ve kapınızı el değmeden dirseğinizle açmanız için geliştirilmiş bir kılıf sistemidir. Kapılarınızı güvenle açıp kapatabilirsiniz.